Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Göklerin yerin hakimi Allah'a övgüler olsun. Eğer Rabbin dileseydi insanlar tek bir ümmet yapardı. Devam edecekler ihtilafa. Ancak Rabbinin rahmet etmesi dışında insanlar ihtilafa devam edecek. Bunun için yarattı. Yani ihtilaflar olacak ki samimiyetler, samimi olan olmayan herkes belli olsun. Rabbinin sözü tamam oldu ve elbette cinler ve insanlar tümüyle cehenneme dolduracağım sözü böylece kesin şekilde gerçekleşecek. Her birini kıssa ediyoruz. Senin üzerine haberlerin, Resullerin kalbini onunla sağlamlaştıracağımız Resullerin haberlerin her birini kıssa ediyoruz senin üzerine. Gerçekten bu Hud suresi müthiş bir şekilde kalbi güçlendiren, imanı güçlendiren, özellikle bu davayı sırtlanamayı isteyenler için bereketler içerir. Sana bunun içinden, bak bu çok ibret dolu bir olay. Bunu muhatap alan, bu doğrudan kendisinin bu hazır bir hazırlanmış bir hakikatken bunu okuyan bir kişiye hitaben olduğunu derin düşünen anlayabilir. Sana bunun içinden sana hak ve müminlere bir öğüt ve hatırlatma geldi. Ve de ki inancı olmayan kimseleri yerinizde yapacağınızı yapın. Şüphesiz biz de yapıyoruz. İnanmayanlara gözetin, biz de gözetiyoruz. Göklerin ve yerin gaybı bilmek Allah'ındır. Ona döndürülecek işler hepsi ona döndürülür zaten ve muhakkak kesin şekilde en son ona döndürülecek. Artık ona kulluk edin, bel bağlayın ve ona güvenip dayanın. Rabbin yapmış olduklarınızdan gafil değildir. Bu yüzden de bize Rabbin memleketleri helak edecek değildir. Onlar zulümle doğru oldukları halde onlara zulümle helak edecek değildir. Allah doğruların mükafatını zayi etmez. Sabredin, doğruluk üzere çalışın. Keşke öncekiler de yeryüzünde bozgunculuğa kalkışmasalardı. Onlar da refahın peşine düşüp kendine kıymasalardı. Bu Allah da onlara elbette azap etmezdi. Kendinize kıymayın. Bunu yaparsanız benzer son sizi bekler İsa Mesih.